Anneler günü yaklaşıyor. Hadi hep beraber sınıfımızda öğrencilerimizle beraber güzel etkinlikler hazırlayalım. Annemize tebrik kartı hazırlayalım. Annemize çanta içerisinde mektup verelim. Annemiz için gazete çıkaralım. Gazetemizin çerçevesini süsleyelim. Boyama çalışması yapalım ve canım annem akrosüs çalışması ile şiir yazalım. Şimdi mektup çantasını nasıl oluşturuyoruz? Çantamızı ve mektubumuzu öğrencilerimizle güzelce boyuyoruz, süslüyoruz. Çanta olacak bölümü ortadan ikiye katlıyoruz. Arkasını çeviriyoruz. Sağdan iç kısma doğru bu şekilde bakın katlıyoruz. Aynı işlemi sol tarafa da yapıyoruz. İçeriye doğru katlıyoruz. Daha sonra katladığımız bu bölümlerden çantamızı açıyoruz. Katlı yerlerden iç kısmını da birleştiriyoruz. Bakın burası çok önemli. İç kısımda birleşti. Diğer taraftan da aynı şekilde katlı yerlerden içe doğru birleştiriyoruz. Daha sonra yapıştırıcı ile iç kısmı birleştirdiğimiz yerlerden yapıştırıyoruz açılmasın diye. Çantamızı bu şekilde oluşturuyoruz. Bakın evet, çantamız oldu. Çiçeklerimizi ve kalbimizi süslüyoruz. Mektubumuzu yazdık, süsledik, katlıyoruz. Çantanın içerisine girecek şekilde katlıyoruz. Şimdi saplarına geçelim. Sapları nasıl yapıyoruz? Çizgili olan tarafların uç kısımlarına yapıştırıcı sürdük. Önce ön tarafını içeriden bakın birleştirdik. Daha sonra arka tarafına da sapın uç kısmıyla oluşturuyoruz. Bakın birleştirdik. Sapımız hazır. Şimdi diğer sapımıza da aynı işlemi yapacağız. Uç kısımlarına yapıştırıcı sürüyoruz. Ön taraftan ve arka taraftan iç kısımdan birleştirerek çantamızın saplarını oluşturuyoruz. Bir yerde zarf görevi görüyor. Mektubumuzu da içerisine koyuyoruz. Annemize bu şekilde mektubumuzu hediye ediyoruz. Öğrencilerin çok hoşuna giden eğlenceli bir etkinliktir. Şimdi annemize tebrik kartını nasıl oluşturuyoruz? Kalpler 3 öğrenciliktir. Ben bir öğrenci için nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Annemize notumuzu yazıyoruz büyük kalbin içerisine. Daha sonra yapıştırıyoruz. Bakın canım annem kalbi üstüne kapak şeklinde açılır kapanır şekilde olacak. Diğer küçük kalpleri istediğimiz renge boyuyoruz. Burada kalbin içerisine yapıştırıcıyı sürüyoruz. Küçük kalplerden bir tanesini tam olarak yapıştırıyoruz. Daha sonra yapıştırdığımız kalbin ortasına çizgi şeklinde yapıştırıcı sürüyoruz. Diğer küçük kalbi de üzerine yapıştırıyoruz ama sadece ortasından yapışmış olacak. Bakın açılır kapanır bir şekilde kanatlı olacak. Oradan tutup çıkaracak annemiz.
İçeriye yapıştırdığımız notu bakın çıkardı ve okudu. Bu şekilde yaptık. Annemiz için gazete oluşturuyoruz. Gazetemizin çerçevelerini hazırladık. Boyama çalışmamız. Canım annem akrostiş çalışmasını çocuğumuz şiirini yazacak. Annem kısmından alttan katlıyoruz. Üst tarafta birleştiriyoruz. Annem yazısı ortaya çıkıyor. Boyuyor çiçeklerini. Açtığı zaman şiirimizi annemiz okuyor.